Merhabalar. Alkole bağlı olmayan yağlı karaciğer hastalığı olanlarda D vitamini eksikliği görülme riski artıyor. Laboratuvar çalışmalarında D vitamini tedavisinin iyileştirici etkileri raporlanıyor ama klinik çalışmalarda sonuçlar tam öyle değil. Ya olumsuz ya da tartışmalı sonuçlar var. Yine çok yeni yayınlanan bir e, klinik çalışma sonuçlarına göre alkole bağlı olmayan yağlı karaciğer hastalığı olan bireyler iki gruba ayrılıyorlar. Bir gruba önce iki yüz bin ünite, ardından her gün sekiz yüz ünite D vitamini tedavisi ağız yoluyla dört ay boyunca uygulanıyor. Ve D vitamini alan grubun dördüncü ayın sonunda inflamasyon belirteci olan e, C-reaktif protein değerlerinin düştüğü, kan lipid profilinin ve karaciğer enzimi olan A L T'nin daha iyi yönde geliştiği raporlanıyor. Açıkçası çalışmaya alınan bireylerin yüzde sekseninde de D vitamini eksikliği ya da yetersizliği olduğu da raporlanmış bu çalışmada. E, bu konuda e, çok daha nitelikli klinik çalışmalara ihtiyaç olduğunu vurgulamak istiyorum. Ama alkole bağlı olmayan yağlı karaciğer hastalığı sorununuz varsa D vitamini seviyeleriniz konusunda lütfen farkındalığınızı yüksek tutun ve eksikse e, normal değerlere çekmeye ve hep bu seviyelerde dolaşmaya dikkat edin derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.